Geçtiğimiz haftalarda Gamescom ve Tokyo Game Show konferanslarını takiben birçok oyun şirketi kendi oyunlarının gösterimlerini yaptı ve baya baya bir oyun duyuruldu. Mesela Sony gösteriminde böyle God of War Ragnarok damgasını vururken Nintendo Zelda'nın devam oyunu sonunda çıkış tarihiyle bizlere açıklamış oldu. Ama bu firmalardan Ubisoft çok acayip bir şey yaptı ve üstümüze böyle kürekle Assassin's Creed oyunu fırlattı. O oyunları da ileride değineceğim ama benim konuşmak istediğim farklı bir konu var bugün. Çünkü ben şunu fark ettim. Ben artık Ubisoft oyunu oynayamıyorum. Ubi'nin oyunlarını oynayamıyorum derken ülkemizdeki fiyatları ya da erişebilirliğinden dolayı değil. Çünkü artık Türkiye'de oyunlar dendiğinde bizim böyle bir de bir kriterimiz daha var. Aksine Ubisoft oyunları artık her zamankinden daha erişilebilir bir hale geldiler. Mesela Microsoft'un Game Pass sistemine son zamanlarda girenler fark edecektir. Neredeyse 2 haftada bir kütüphaneye yeni bir Ubisoft oyunu ekleniyor. Hatta daha çok taze bir biçimde Assassin's Creed Odyssey de eklendi. Ki ben aldıktan 2 gün sonra <laughs> eklediler bunu kütüphaneye. O zaman nasıl oynayamıyorsun diye soracaksınız. Yani oynayamıyorum. Bana hitap etmiyorlar. Elim gitmiyor. Her oyunu birbirinden bir tık konsept değiştirmiş hali gibi geliyor. Sanki birbirinden farklı oyunlar değil de işte Ubisoft FPS oyunu, Ubisoft aksiyon RPG oyunu, Ubisoft daha fantastik aksiyon RPG oyunu, Ubisoft araba yarışı, Ubisoft looter shooter'ı, Ubisoft işte ormanlı looter shooter'ı derken artık benim için bu oyunlar arasındaki fark iPhone 13 ile 14 kadar silik kalmaya başladı. Bir oyundan sonra diğerine geçince sanki aynı oyunun DLC'sini oynuyormuşum gibi geliyor. Şimdi en kötüsü de Ubisoft tarafında oynadığım şeylerin artık tamamen yapmacık gelmesi. Ne bu karakterler ne de bu dünyalar bana kendini gerçekmiş gibi hissettirmiyor. Beni orada olduğumu ikna edemiyorlar. Bu oyunlar böyle çok güzel başlıyor. İlk bir iki saatin ardından ama bütün büyüsünü kaybediyorlar. O açık dünyaya çıkıyorsunuz. Harita görevler ve ele geçirecek zamazingolarla dolmaya başlayınca da anlıyorsunuz ki ya işte bu bir yazılım ve buradaki her şeyi tek tek tamamlamak gerekiyor. Tüm oyun karakterleri sanki karşısındaki düşmanla dövüşmüyor da o komutu girilen animasyonu tekrar ediyor. Sanki bu karakterler bir duygu veya bir hikaye aktarmıyorlar da kendisine verilen replikleri okuyor gibiler. NPC'ler desen zaten kafası güzel geziyor.
<laughs>
Olayın ya aslında en acıklı yanı ne biliyor musunuz? İşte bu her yeni Ubisoft oyununu açtığınızda her şeyin tekrar yine aynı olması. Sanki o oyunlardaki karakterler Ubisoft'tan kadrolu SSK'lı NPC'ler.
Abi bu hafta sana Güney Amerika'daki diktatörlük askeri rolü yazmışlar diyorlar. Adam böyle baltasını kalkanını kenara bırakıp yan ötedeki <laughs> stüdyoya oyuna oynamaya gidiyor. Karakterler sanki NPC değil de Yeşilçam dublörü anasını satayım. Ya aslında Ubisoft'un da ne yapmaya çalıştığını anlıyorum yani. Siz abicim aslında lisanssız film dizi oyunu yapmaya çalışıyorsunuz. Bir dönem böyle Westwood, THQ gibi firmalar vardı. Her şeyin böyle film oyununu yaparlardı. Ünlü filmlerin lisanslarını satın alıp birbirlerinin benzeri oyunlara çevirirlerdi. Şimdi de işte Ubisoft bakıyor, Viking dizisi mi patlamış? Hop sana Viking oyunu. Witcher mı popüler? Al sana etrafta malaka malaka diye dolan Yunanlı Witcher. Narcos mu çıkmış? Hop Güney Amerika'da kartel oyunu. Karayip Korsanları burada. Abi pandemi patladı, hop virüslü co-op zombi oyunu. Battle Royale furyası derken Battle Royale, ha <laughs> o da buradaymış. Ya illa her yerde bir şekilde var olmaya çalışıyorlar. Hani bir yandan yeni IP'ler deneyip yeni türlere el atmaları hoşuma gitmiyor da değil. Bazıları beklenmedik şekilde de başarılı oluyor üstelik. Ama nedense o yeni denedikleri şey eninde sonunda Ubisoft oyununa dönüşüyor. Ve ben her seferinde bu oyunlardaki yapaylık hissiyatından kurtulamıyorum. Hani oyunları insan değil de sanki yapay zeka yapıyormuş gibi. Gerçi yapay zeka bile kendini geliştirdi, bu adamlar olduğu yerde kaldılar. Bak mesela Midjourney diye bir şey çıktı. Siz sadece anahtar kelimeleri girip yapay zekaya resim çizdiriyorsunuz. Resmin duygusunu, kasvetini, sanatsal tarzını bile belirleyebiliyorsunuz. Yani olay aşmış gitmiş. Buradan bile çıkan ürünlere bakın. Ve bir de şu adamların yaptığına.
The Wind Waker theme.
Whoa. Oh shit, yeah.
Oh, more boat fights.
I haven't seen any of these.
I want to see these.
Oh!
Whoa.
<laughs>
Aslında bu oyunların tekrar etme durumu yeni bir şey değil. Yani bu adamlar 10 sene önce çıkan Far Cry 3'ten beri hemen hemen aynı oyunun iterasyonunu yapıyorlar. Hatta bu durumun insanları bıktırdığını kendileri de farkında ki bir süre önce oyunlar kendilerini çok tekrar ediyor diye Ubisoft birçok oyunu askıya almıştı ve ertelemişti. Hatta aralarından iptal edilen oyunlar da oldu. Biz de bu sayede artık Assassin's Creed'i biraz salarlar, böyle nadasa bırakırlar derken adamlar son konferanslarında üzerimize 4 Assassin's Creed oyunu daha attılar. Biliyorsunuz önümüzdeki senenin başında Assassin's Creed Mirage çıkacak. Bu bir tık daha ufak ölçekli, gizlilik odaklı, daha işte hani köklerine sadık bir Assassin's Creed oyunu olacak. Onun haricinde Japonya temalı olan bir Assassin's Creed Red ve de herhalde Orta Çağ temalı Assassin's Creed Hexe dedikleri başka bir oyun daha çıkacak. Üstüne bir de Çin'de geçen Assassin's Creed Jade dedikleri bir mobil oyun daha geliştiriyorlar. Tahminen kafalarında Assassin's Creed evrenini Fortnite gibi, Minecraft gibi işte metaverse'leştirmek gibi bir şey var. Tüm Assassin's Creed oyunlarına, karakterlerine, içeriklerine tek bir yerden erişebildiğiniz bir hub yapmak istiyorlar. Bu şu an tam ne oldu belli değil ama ismi şimdiden hazır: Assassin's Creed Infinity.
Veya tüm bu fikirleri kağıda yazdılar da abi bizi satın alın diye oyuncuya değil de yatırımcıya yalvarıyorlar. Gerçi hakikaten ha, Ubisoft oyunu alana kadar Ubisoft'un kendisini satın alsak daha iyi değil mi? Yatırım tavsiyesi değildir. Sonuç olarak yeni Assassin's Creed oyunları bence ilginç görünüyor. Yani yine insanı hani bunları görüp böyle gaza gelesi geliyor ama ya hepimiz biliyoruz ya işte hani bunlar yine gene yeniden Ubisoft oyunu olacaklar. Yine aynı işleri bin defa yaptığımız deneyimler vaat edecekler. Belki yine yani hatta oyunun böyle %20'sine bile varmadan sıkılmış olacağız. Ya bilmiyorum hani siz ne düşünüyorsunuz? Böyle daha genç arkadaşlar ne diyor bu işe? Aynı <laughs> işi böyle 100 saat yapıp sıkılmadığınız oyunlar hoşunuza gidiyor mu? Hani grind sevenler var mı aranızda? Ya da ne bileyim yani bir ben mi böyle hissediyorum? Siz yorumlarda yazıp onu benimle paylaşın. Onun haricinde bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Öpülürüz. Bay bay.